Arkadaşlar merhaba, Doktorumla Sohbet'e hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim. Birçok platformdan desteğinizi eksik etmediğiniz için. Yine benim arkadaşlarım özellikle beni uyarıyorlar. TikTok'tan, YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmenizi ve beğenmenizi istiyorlar. Bunu da söylememi istiyorlar. Bugün ne konuşacağız? Bugün çok önemli bir konu olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşacağız. Çünkü bu konuyla ilgili birçok farklı düşünce, farklı fikir ve farklı görüş var. Birçok şaibe demeyeyim ama mit var. Dolayısıyla konuşacağımız konu şu: sertleşme ilaçları. Bu konuyla ilgili belki de birkaç tane program yapmamız gerekiyor. Çünkü tek programda halledebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bazen ben tek başıma konuştuğumda sizin bazı şeyleri anlamanız farklılaşıyor. Dolayısıyla lütfen bu üç platformdan da yorumlarınızı ve sorularınızı eklerseniz daha iyi sonuçlar alabileceğiz. O sorulara da cevap vermeye çalışacağım. Nedir bu sertleşme ilaçları? Nereden çıktı bu ilaçlar? Bunu bir konuşmak istiyorum. 2000'li yılların başında bir ilaç firması konuya şöyle başladı. Acaba bir kalp ilacı yapabilir miyiz diye başladı ve çabaladı bununla ilgili. Bu çabanın sonucunda bir ilaç üretildi. Tabii bu ilaç insan üzerinde denenmeye başlandığında bir yan etki yaptı. Ve belki de ilaç tarihinde ilk defa bir yan etki kimseyi mutsuz etmedi. Çünkü yaptığı yan etki şuydu: erkeklerde sertleşme, yani ereksiyon olduğunu gösterdi. Dolayısıyla var olan bu ilacın yan etkisi, yani sertleşme yan etkisi, ilaç firması tarafından, ilaç araştırmacıları tarafından bu ilacın acaba kalp ilacı değil de sertleşmeye daha mı etkili olacağını düşündürttü ve bu ilaç piyasaya çıktı. 2000'li yılların başına bu ilacın çıkmasıyla aslında ürolojide, erektil disfonksiyonda hem hastalar hem de ürologlar için, yani bu konuyla ilgilenen hekimler için büyük bir devrim yarattı. Neden? Çünkü elimizde sertleşme bozukluğu ile ilgili, ereksiyon problemiyle ilgili çok fazla bir tedavi alternatifimiz yoktu. Ve bu ilaçla birlikte bir tedavi alternatifimiz oldu ve hatta birçok kılavuz, yani biz Türkiye'de üroloji kılavuzu dediğimiz kılavuzu, Avrupa üroloji kılavuzu dediğimiz kılavuzu takip ederiz. Birçok kılavuzda da ilk sırada yer almaya başladı. Yani biz erektil disfonksiyonlar, sertleşme bozukluğuyla gelen hastalara bazı durumlar haricinde onlar da şunlar, işte şeker hastalığım var mı, tansiyon hastalığım var mı, kalp hastalığım var mı ya da işte yoğun kilolu musun gibi şeyleri ekart ettikten sonra ya da bunları düzelttikten sonra ya da hayat tarzını biraz değiştirdikten sonra ne gibi biraz spor yaptırıp, biraz yürüyüş yaptırıp, biraz kardiyo yaptırıp, sigarayı bıraktırıp mümkünse, yoğun alkol kullanımı varsa bunu azalttıktan sonra ilk tedavide, yani davranış tedavisinden sonraki ilk basamak tedavide bu ilaçları öneriyoruz. Bu ilaçlar ne yapıyorlar? Şunu yapıyorlar. Birazcık sertleşme fizyolojisinden bahsederken aslında anlatmıştım.
Penisin o kavernozal dediğimiz süngerimsi yapılarına kan akması gerekiyor ereksiyon olması için. Dolayısıyla o kan akışının makroskopik olarak, yani damarların gelişmesini sağlayan şey aslında bizim moleküler düzeyde siklik GMP dediğimiz bir yapı var. Bu yapı farklı farklı mekanizmalarla oluşuyor. Çok akademik olmasın burası. Dolayısıyla onun ortadan kaybolması ya da onun yıkılması aslında ereksiyonu bitiren bir şeydir. Bu bazen boşalma olur, bazen de ereksiyon esnasında olur. Zaten sertleşme probleminin tarifi de ereksiyonu başlatamama veya devam ettirememe olarak geçerlidir. Dolayısıyla biz bu siklik GMP'yi yıkan, enzimi yıkan bu ilaçlara başlık olarak şöyle diyebiliyoruz. Fosfodiesteraz tip 5 inhibitörleri. Tabii çok karizmatik bir isim var. Fosfodiesteraz tip 5 inhibitörleri o siklik GMP'nin ortadan kaldırılmasını engelleyerek aslında kan akışının, kanın orada kalmasını sağlayarak ereksiyonu uzatıyor. Var olan uyarıyı güçlendiriyor. Dolayısıyla ereksiyon daha kaliteli hale geliyor. Şimdi bu ilaçlar bunu yapıyor. 2000 yılların başında dediğim gibi bu ilaç üretildi. Daha sonra bunlara birkaç tanesi daha eklendi. Bunların bazıları isteğe bağlı kullanıma döndü. Bazıları günlük kullanıma döndü. İsteğe bağlı dediğimiz ilişkiden önce kullanımı var bazı ilaçların. Bir grubunun da her gün kullandığında istediği zaman spontan bir şekilde zaman kısıtlaması olmadan ilişkiye girmesini vaat etti. Ve hatta bu ilacın devamı da bizim muhtemelen yayına sokacağız herhalde haftaya, prostat hastalığı dediğimiz hastalıklarda da kullanılmaya başlandı. Yani bir endikasyon daha aldı. Şimdi bu ilaçlarda bir sürü mit var biliyorsunuz. Ne gibi? Kalp krizi yapar mı mesela? En çok konuşulan, en çok gündeme getirilen, en çok soru işareti yaratan. Çünkü bildiğiniz üzere bazı ünlü simaların da bu ilacı kullandıktan sonra kalp kriziyle öldüğünü, dolayısıyla bu ilaca bağlı öldüğünü, kalp krizi geçirdiğini dilden dile dolaşıyor. Resmi olarak açıklanmasa birçok insan böyle bir şeye inanıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu ilaçların yapılmış hiçbir çalışmasında kalp krizi riskini arttırdığını göstermemişler, gösterilememiş. Çünkü bu ilaç zaten bir kalp ilacı olarak piyasaya çıkmaya niyetlenilmiş. Yani bir kalbi besleyen, destekleyen bir ilaç olarak planlanmış ve üretilmiş. Ne yapıyor temelde bu ilaç? Şunu yapıyor bu ilaçlar, bu ilaç grubu. Temelde aslında birçok organdaki kan akışını arttırıyor. Aynen peniste arttırdığı gibi. Beyinde de arttırıyor, kalpte de arttırıyor, midede de arttırıyor ki yan etkilerinden bir kısmı mesela mide yanmasıdır. Oraya var olan kan akışının artması bazı yan etkilere de neden oluyor. Dolayısıyla bu ilaçların temeli aslında bir kan akışı arttıran bir yapıya sahiptir.
Peki niye böyle bir soru işareti oldu kafamızda? Yani neden böyle bir mit oluştu ya da neden insanlar bu ilaçlardan korktular kalp hastalıklarından dolayı? Şundan, şimdi kalp hastalığı ne demek? Birazcık buna bakmak lazım. Kalp yetmezliği de bir kalp hastalığıdır, tansiyon da bir kalp hastalığıdır, kalp damarlarındaki tıkanıklık da bir kalp hastalığıdır. Bu tıkanıklıklara bağlı olarak kalpteki eforun azalması, yani kalbin çok fazla efora yetişememesi bu ilaç kullanıldığında bir miktar artabilir. Evet, ama bu ilaç kullanılmasa da örneğin birkaç kilometre yürüdüğünüzde hızlı bir şekilde ya da birkaç kat çıktığınızda hızlı bir şekilde herhangi bir ilaç kullanmasanız da bu rezervi zayıf olan hastalarda aslında kalp krizi görülebilecektir. Dolayısıyla aslında bu ilaç değil neden olan, neden olan kalbin yetersizliğidir. Bu insanlardaki kalp krizi neden olan şey. Şöyle bir <clears throat> bizim kullandığımız bir protokol vardır. Princeton protokolü olarak geçer bu. Yani kalp doktorları, ürologlar bir araya gelmişler. Kalp hastalarına bu ilacın kullanılıp kullanılmayacağını incelemişler ve bir protokol düzenlemişler. Burada da demişler ki 2 kat merdiveni 10 saniyede çıkmak ya da 1 mili, işte yaklaşık 1500-1600 metre oluyor. 20 dakikada yürümek seksüel aktiviteye eşdeğerdir. Dolayısıyla eğer iki katı 20 saniyede çıkabiliyorsa, 10 saniyede çıkabiliyorsa ya da 1500 metreyi, 1600 metreyi 20 dakikada yürüyebiliyorsa bir erkek, kalp ritmi seksüel aktiviteye de yetecektir. Dolayısıyla bu hastalarda bu ilaçları kullanmakta hiçbir sakınca yoktur. Tabii biz de ne yapıyoruz? Eğer bir hasta bende kalp hastalığı var derse mutlaka bir kardiyoloğa yönlendiriyoruz. Ama temel dert, temel sorun ya da temel problem yaratacak şey şu: hastanın var olan kalp rezervinin yetmemesi, ilacın etkisi değil. Çünkü ilaç aslında ereksiyonu sağlarken hasta bu ereksiyonla birlikte fazla aktivite yaptığı için aslında yüksek aktivite onun kalp krizine yol açabilecektir. Dolayısıyla bizim söylemeye çalıştığımız şey şu, tabii ki böyle buradan şunu çıkarmayalım. Ben kalp hastasıyım ama gideyim rahatla bu ilacı kullanımı çıkartmayalım. Bazı durumlar risklidir ama temel sorunu yaratan bu ilaç değil. Bir de yine bu ilaç grubuyla birlikte bazı kalp ilaçlarının birlikte kullanımı sakıncalıdır. Neden? Çünkü ciddi bir şekilde hipotansiyon, yani tansiyon düşüklüğüne neden olabiliyor o ikili ilacın birlikte kullanılması. Bir diğer durumda <clears throat> tabii ilaçlar erektil disfonksiyon, yani sertleşme problemini azaltmaya ya da bu semptomu engellemeye yönelik olarak çıkarılsa da şunu çok iyi biliyoruz ki bu ilaçların birçoğu, bir grubu gençlerde özellikle daha iyi performans sağlama amaçlı olarak da kullanılmaktadır. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Bir bağımlılık yapıcı etkisi var mı? Yok. Psikojenik bağımlılık haricinde. Ama bunu kullanırken tabii ki alkolle birlikte kullanılır mı bu ilaçlar sorusu sıkça gündeme geliyor. Şöyle ki aslında bu ilaçlarından bir grubunun alkolle kullanımında hiçbir sakınca yok. Bir grubunda hafif soru işareti var. Ancak alkolle birlikte kullanılan tüm ilaçlar neden soru işareti oluyor? Şundan oluyor. Çünkü alkolün yıkıldığı yer karaciğerden bir enzim. Yani karaciğerde bir enzim bunu parçalıyor. Birçok ilacı da yine o karaciğerdeki aynı enzim parçalıyor. Dolayısıyla hem alkolü hem ilacı aldığınızda karaciğerdeki bu enzim yetemiyor. Dolayısıyla alkolün de bütün ilaçlarında o yerden salgılanan, o yerden yıkılan bütün ilaçlarında kandaki seviyesi yükseliyor. Bu da hem ilacın hem alkolün daha fazla etki etmesine neden oluyor. Dolayısıyla alkol bir miktar kan basıncı düşürüyorsa eğer, bu ilaç da bir miktar düşürüyorsa eğer, yoğun kullanımlarda çok ciddi bir şekilde kan basıncı düşüklüğüne neden olabilir. Evet, prospektüs bilgisinde ya da kısa ürün bilgisinde bu ilaçların alkolle kullanımında bir sakınca yoktur dese bile yoğun alkolle kullanımı her zaman soru işareti olmalıdır. Dikkatli olunmalıdır. Bunu rahatla söyleyebilirim. Yine bu ilaçların bir kısmında süre bitiyor biliyorum ama anlatamadım daha. <laughs> Bu ilaçları <laughs> daha bitiremedim ama bitireceğim. Bu ilaçların bir kısmının yine yemekle ilişkisinde soru işareti vardır. Çünkü yoğun yağlı yemeklerde az önce bahsettiğim mekanizmaya benzer bir mekanizmayla yine yıkılamayacağı için farklı farklı sonuçlar ortaya çıkacaktır. Söylemeye çalıştığımız şey şu aslında, özellikle genç grupta aslında bir ereksiyon problemi olmayan ama performansını arttırmaya yönelik bu ilaçları kullanan arkadaşlara söylemek isteyeceğimiz şey şu: yoğun alkolle kullanmamaları, bu kadar korkutucu bir ilaç grubunun olmadığı, hatta hemen buradan hızlıca birkaç şey daha söyleyeyim, bitireceğim ondan sonra. Bu ilaçların arkadaşlar yapılmış çok fazla çalışması var, bilimsel çalışması var. Yani Alzheimer'dan tutun, birçok depresyondan tutun, yine prostat hastalığından tutun, birçok hastalıklarda, hatta diyabete bağlı var olan komplikasyon, yani diyabete bağlı bir sertleşme probleminin yanı sıra diyabetin neden olduğu diyabetik ayak, diyabetik böbrek, diyabetik retinopati gibi, yani göz problemleri gibi problemlerde dahi kullanılabileceğini, bunlarda dahi kullanılırsa bu semptom, bu komplikasyonların azalabileceğine dair yazılar var. Dolayısıyla hani günümüzde çok farklı, hatta kadınların kullanımına yönelik de bazı çalışmalar var.
Çok farklı yerlerde kullanılabilecek bir ilaç grubu bunlar. Yani bizim için çok kıymetli ilaç grubu bunlar. Bir diğer durum da şu, gelecekte daha da genişleyeceğini düşünüyoruz bu ilaçların kullanım alanlarının. Korkutulan taraf, evet birazcık haklı olmakla birlikte çalışmalarda tekrar vurgulayayım, kalp krizi yaptığına dair bir veri elimizde yok. Dolayısıyla kalp krizine neden olan şey aslında ilaçtan ziyade ya o ilaçla birlikte kullanılan farklı bir ilaç ya da kalbin bu efora yetmemesi. Çünkü bunlar temelde kan akışını artırıyorlar. Yani kalbe giden damardaki damarı genişlettiği için daha fazla kan damarda birikiyor. Dolayısıyla bir plak varsa orada eğer, yani tıkayan bir yapı varsa bu yapı hareketlenebilip kalp krizine neden olabilir. Ama bu hareket de bizim unstabil angina pectoris dediğimiz unstabil durumlarda geçerli. Normal durumlarda geçerli değil. Son bir şey daha söyleyeyim. <laughs> Ondan sonra bitireyim, tutamıyorum kendimi. Bir yerde söylemiştim, belki programda da söylemiştim. Şimdi sağlam bir ereksiyon olan erkek aslında sağlıklıdır diyebiliyoruz. Neden? Çünkü penise giden kan uyarısı kan damarlarıyla gittiği için ve incecik damarlara sahip bir organ olduğu için peniste burada bir sorun yoksa vücudun diğer organlarında da bir sorun yoktur diyebiliyoruz. Yine bir diğer durum, hormonal sistem de sağlamdır. Çünkü penise yine hormon desteği var. Sinirsel uyarı da sağlamdır. Tabii buna lokal hastalıkları koymuyoruz. Dolayısıyla peniste bir ereksiyon problemi varsa bir erkekte, bu eğer bir damarsal yapıyla olduysa bu bir uyarıdır kalp hastalıkları içinde. Yani bu adamın penisinde damarsal bir problem var, bu adamın kalbinde de bir problem olabilir gibi bir uyarıdır. Dolayısıyla bizim verdiğimiz bu ilaçlar penisteki o damarları rahatlatıp daha fazla kan akıttığı gibi kalpte de daha fazla kan akıtıyor. Aslında yine bir yazıda şöyle bir tarif vardır. Kalp hastalığı olmayanlar için yine söylüyorum. Bu ilaçlar penisi besledikleri gibi kalbi de beslerler. Yani kalbin koruyucu yapısına da destek olurlar. Dolayısıyla aslında korkutulanın yanı sıra muhtemelen ilerleyen yıllarda bu ilacı çok daha fazla yerde önerildiğini, bu ilaçları çok daha fazla kullanım alanlarını yer aldığını da göreceğiz. <laughs> Kendimi herhalde herkes bitirebiliriz artık.